Allahu Teala Hazretleri sayılarını artırsın kardeşlerim. Çok tatlı ifadeler. Resmen ne diyor? Seninle yatıyorum, seninle kalkıyorum diyor. Cübbeli Ahmet hocamızı sevenlerinde seveniyim diyor. Bizim de senden farkımız yok, merak etme. Bu çocuk gerçekten seviyor. Bizler de bu çocuk kadar bari olalım kardeşlerim. Cübbeli Ahmet hocamıza resmen sevgiseli. Rabbim alim kullarından eylesin inşallah. Cübbeli Ahmet hocamıza zahiren de batinen de benzetsin kardeşlerim.
Cübbeli Ahmet Hocam, ben sizin gibi olmak istiyorum. Sizin gibi alim, böyle güzel, sizin gibi böyle bir sohbet anlatmak gibi bir çocuk olmak istiyorum. Allah'ın izniyle inşallah beni alıp okut. Ben istiyorum. Allah'ın izniyle beni okutsan büyük bir sevaba girmiş olursun. Senin taleben olmak istiyorum. Seni de çok seviyorum. Zaten akşam seninle yatıyorum, gündüz seninle kalkıyorum. Seni seviyorum, sohbetlerini dinliyorum. Zaten sen de biliyorsun Saray Cübbe'ye çok karşılar. Ondan sonra yani Rabbim şerlerinden muhafız eylesin. Şerlerinden muhafız eylesin. Ya Rabbim yaptığımız duaları kabul etsin.
Bir de bakarsın evliya olursunuz ha. Ben yine aynı eşkıyalığa kalırım ama içinizden birkaç evliya çıkar belki bir gece ya. Çıkar Allah'ın izniyle. Biz Allah için sizi seviyoruz. Allah için dua ediyoruz. Evet kardeşlerim. Şimdi bir husus duyuracağım.